Salgın döneminde uzmanlardan mavi yakalılara yönelik uyarılar ve öneriler gelirken Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bir kez daha evde kalın çağrısında bulundu. Yanıt o mavi yakalılardan geldi. Evde kalamıyoruz dediler, nedenlerini sıraladılar.
Sayın Sağlık Bakanı Fahrettin Koca topluma genel bir e, çağrı yaparak evde kalın dedi. İşçiler olarak evde kalamıyoruz. İşe gitmek zorundayız.
En iyi tedbir evimizdir. Evde geçen zaman arttıkça salgınla mücadele gücümüz de artacak.
Maalesef herkes evde olamıyor. Ee, Sağlık Bakanı'nın bu paylaşımı, bu yaklaşımı aslında en az sekiz saat çalışmak zorunda olan, toplu taşıma araçlarıyla işe gidip dönmek zorunda olan ve iş yerlerinde e, dip dibe çalışıp virüsle burun buruna evine ekmek götürmek için çalışmak zorunda olan milyonlarca işçinin, emekçinin gerçeğini görmekten uzaktır.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından evde kalın çağrısı yaptı. Hatta evlerden fotoğraf istedi. Yanıt işçilerden yine fotoğrafla geldi. Çalışanlar evde kalamıyoruz diye seslendi Bakan Koca'ya.
Ben işimin başında olmak zorundayım. Sizden evde olduğunuzu gösteren fotoğraf ve videoları bekliyoruz.
Biz işçiler evde kalamıyoruz. An itibariyle çalışırken fotoğrafımız. Çünkü hükümet olarak zorunlu işler dışındaki işleri durdurmadınız. İşçilere ücretli izin vermediniz.
Çalışanlar için evde kalmak mümkün değil. Evde kaldığında ihtiyaçlarını giderecek bir gelire sahip olmaları lazım.
Sadece bu fotoğrafla tepki gösteren İşçi Dayanışma Derneği değil, işçi sendikaları da süreçten en çok çalışan kesimin etkilendiği görüşünde. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu işçileri de kapsayacak bir kapanma çağrısında bulundu.
Sağlık Bakanı'nın bu yaklaşımı aslında e, merdiven altı atölyelerinden fabrikalara, iş yerlerine kadar çalışmak zorunda olan milyonlarca insanla aslında alay etmek anlamına gelir. Herkesin geliri ve temel ihtiyaçları güvence altına alınarak bir kapanma şarttır.
En çok da sağlık çalışanları yıprandı bu süreçte. Salgının başından bu yana koronavirüsün meslek hastalığı sayılmasını istiyorlardı. Sonunda Meclis Sağlık Komisyonu'nda tüm partiler önerge üzerinde görüş birliğine vardı.
Sevindirici bir gelişmedir. Ama aynı zamanda kısıtlamalarda bile çalışmak zorunda olan milyonlarca işçi açısından da, çalışırken bu hastalığa yakalanan milyonlarca işçi açısından da iş kazası olarak kabul edilmesi gerektiği konusundaki talebimizi de bir kez daha ifade ediyoruz.